Merhaba arkadaşlar, bugün size Poppy Playtime Chapter 2 nasıl kolayca bitirilir onu göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle buraya geliyorsunuz. Tabii yeşil eliniz varsa bunu bu yine bozulmuş. Şimdi bunu evet, 2'de yaptım bak. Oğlum ne ara 2'de yaptım ben. Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya çekiyoruz. Ama buraya çekmenize gerek yok zaten.
I was so scared she'd put me back in that case.
Oğlum.
But you saved me. You're perfect.
Mert, donmaması için şuradan reset to dosyaya basacağım. Bak her şey sıfırlandı. He bak buraya basıyorsun hiç donmuyor. Onu da söyleyeyim ama biraz şöyle ışığı açmam lazım. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz derken ışığı biraz açmam lazım.
Too perfect to live.
Heh. Ama böyle oyun kasar biraz. Abi oyun kasacak biraz. Hatta oyun kasmaması için de şöyle yapabiliriz. Dur ben yapıp geleyim. Geldim arkadaşlar. Cips yemiştim de. Biraz sesim garip geliyor. Olabilir. Oğlum niye grafikler? Sen şöyle bir ol. Heh. Oğlum. Şöyle ol. Ay. Yanlışlıkla oraya basacağım. Bakayım. Evet. Tamam. Böyle olur. Mert.
Preparing for departure in 3, 2, 1. Choo-choo!
Ben şuradan. Bak Mami Long Legs'i mi deniyorsun? O elimi tutacaktı az kalsın. Mert burada niye mavi el olmuyor? Bu olacak. Dırın, dırın, dırın. Mert burayı da açalım ya, değil mi? Burası açılmıyor ama. Şimdi şifremiz kırmızı sarı kırmızı mavi miydi? Öyle bir şeydi. Böyleydi evet. Kırmızı sarı kırmızı mavi. Hı, tamam. Dur ya. Farklı bir şifre olabilir. Abi. Evet.
Abi Poppy Playtime Chapter 1 etiketi ya. Hani biz onu anlamayınca Poppy Playtime Chapter 1 çok üzülüyor. Bir kere onu aldım mı?
Poppy Playtime Chapter 1, dur 2 nasıl kolayca geçilir onu şey yapayım.
Tamam.
Evet. Mert yapamıyorum. Mert yapamıyorum adamı. Mert yapamıyorum. <laughs> Adamı. Öyle. Bunu denemiştik. Şimdi Kedi. Sonra Bunzo. Sonra Mami. Sonra da Kissy. Lan olmuyor. Olmuyor abi. 4 1 3 2 yok. Peki 3 1 2 4 yok, bu da olmadı. 3 2 1 4. Lan oğlum.
Şöyle yap.
Heh. Abi abi ölmüyor, çıldıracağım.
Fasar. Lan oğlum. Mert yapamıyoruz değil mi? Çok zor. Dur. Fasar 4, 3, 2, 1 olabilir mi? 4, 3, 1, 2. Lan oğlum. Olmuyor ya, değil mi? Sonra KGB, Mami, Bunzo. Ay. Oğlum. Ben şunu yapar mısın? Ben yapamadım. Dur ya. Belki yaparız. Ben şunu yapar mısın? Ben şunu yapar mısın? Ben yapamadım. Ben ne yapıyorum?
Ne oynuyorum?
Ha? O zaman şifremiz ne olabilir? Keşke kamera özelliği olsa da. Oğlum 1, 3, 2, 4'müş ya. Değil mi? Oğlum yürü git. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirebilirsiniz. Mert bitiyor. Mert oyun bitiyor.
I was so scared she'd put me back in that case.
3 tane sonra geri bire gelecek.
But you saved Me. You're perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave. I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Mert kayıyoruz. Mert ben bunu durdurmazsam ne oluyor?
Buraya geldi. Tamam. Oğlum
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum.
Bardağına bakayım.
Ben de istiyorum da. İşte arkadaşlar kolayca Poppy Playtime Chapter 2 bitirebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.